Cuma günkü maçta ilk maçımıza ne yazık ki e, mağlubiyetle başladık. E, maçın genelinde çok çok iyi maç çıkardığımızı düşünüyorum. Buna göre zaten ona göre bir geri bildirim aldık herkesten. Takım da zaten çok üzüntülüydü ama bunu üstüne basa basa yine söylemek istiyorum. Bu bir klasik bir Ümit Milli Takım değil. Çok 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 genç bir takımımız var. Biz ama takımı buna belki özel bu şekilde bilerek kurduk. Bilhassa genç oyunculara daha yüksek bir şans vermek için bu seviyede oynama şansını veya Avrupa'ya doğru kapıyı açmayı istiyoruz. Süper Lig'e daha çok kapı açmak istiyoruz ki genç oyuncuların değerleri daha çok ortaya çıksın. Bizim isteğimiz bu. Ümit Milli Takım daha çok bir gelişim ve bilim merkezi gibi bir şey görüyoruz. Biz sırf oyuncularla kamptan kampa değil de kamp arasında da bazen Zoom üzeri, bazen telefonla görüşme yapıp son oynadıkları maçlar hakkında geri bildirim veriyoruz. Bak diyoruz, bu maçta böyle yaptın ama Avrupa'da oynarsan şayet böyle bir şeyle karşılaşacaksın. Bunu nasıl çözebilirsin? Ve gelişim ilerletmek istiyorsan ne yapabilirsin? Yani daha çok bireysel bir e, gelişim sağlamaya çalışıyoruz. Şimdi en büyük derdimiz e, oyuncuların çoğunun takımlarında oynamaması. Yani süre almaması. Bunu Cuma günkü maçta zaten gördük. Son on dakikada maçı verdik. Yani iki bir kazanacağımız maçı bir anda üç iki verdik. Bu da niye oluyor? E, tabii ki baskı anında bir anda oynamayan bir oyuncu e, hiç e, tecrübe edinmediği bir pozisyona girip ne yapacağını şaşırabilir baskı altında. Gayet normal. Takımda çok çok oynasa, tecrübeli olsa belki o pozisyonu değişik bir şekilde çözebilirdi. Ama bizim en büyük derdimiz e, oyuncuların takımlarında oynaması. Ama biz dedik tamam artık ağlama, ağlamak yok. Buna göre çözüm olmamız lazım. Oyunculara daha çok bireysel çalışmamız lazım. Bireysel görüşmemiz lazım ki gelişim sağlayalım. Biz oyun felsefemizden kesinlikle vazgeçmeyeceğiz. Biz bayrağımıza yakışan e, geriye çekik bir top oynamıyoruz. Biz atak futbol oynuyoruz. Daima rakip kaleye düşünen bir oyun stilimiz var. Bunu e, İrlanda'ya karşı da gösterdik, Bosna'ya karşı gösterdik, Azerbaycan'a karşı gösterdik. Yarın da bunu göstereceğiz. İtalya tabii ki çok çok kuvvetli bir takım. Dünya Şampiyonası'nda ikinci olmuş, Avrupa Şampiyonası'nı kazanmış. Son Avrupa Şampiyonası'nda yarı final kalmış bir takım. Çok güçlü. Ee, yanlış hatırlamıyorsam stoperi kırk milyon değerinde bir oyuncu. Ama biz bunlara artık e, boyun eğmeyeceğiz. Tam tersine e, gözümüz açık, direkt bir atak futbol oynamak istiyoruz. Turnuva genelinde değil, biz diyoruz ki bu süreç içerisinde iki tane bizim hedefimiz var. Birisi belki en önemlisi budur. Oyuncuları bireysel şekilde geliştirmek. Çünkü hedef A milli takım. Diğer e, hedefimiz tabii ki mümkünse Avrupa Şampiyonu finaline katılmak. Şimdi son maçta zaten Bertu'yu gönderdik, Kazımcan'ı gönderdik. Bertu tabii ki bizi çok mutlu etti. Direkt oyuna girdi, golünü attı.
Bizi zaten onur eden olaylar bunlar. E, zaten hemen maçtan sonra telefon görüşmesi, hocam çok sağ ol, teşekkürler. Biz diyebilirdik kalsın bizde, İrlanda maçımız var, İtalya maçımız var. Ama biz diyoruz her şey A milli için. Hedef orası. Oyuncuya kapı açmak, oraya göndermek. Bu işi yaptık, çok başardık. E, çok mutluyuz oyunda. Ne kadar taraftar gelirse o kadar bizi mutlu eder. E, taraftar, yani taraftar derken stat mükemmel, e, görüntü çok güzel. Sahayı gördük dedik, o çok güzel bir görüntü var. E, taraftarın isteğim, genç bir takımımız var, istekli bir takımımız var. Bu takım her şeyini verecek sahada ama aynı zamanda hata da yapacak. Ve bu hata yaptığında da kızmamasını, daha çok desteklemesini istiyoruz.